Sayın seyircilerimiz, şenlikler olsun, eğlenceler olsun. Tabii ozanlarsız değil mi? Böyle aşıksız olmaz. Şimdi Çorum'dan HalilDemiral kardeşimiz geldi, aşığımız. Bir de bu yöreden, e, Alaca'dan e, Gazi Barışcan değil mi?
Alaca eski yapar köyünden. Eski yapar. Evet efendim.
Evet, hoş geldiniz siz de.
Sağ olun, teşekkürler efendim.
Çok da güzel bir kitabınız var. Geldiniz bu Hıdırellez eğlencelerine.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şimdi şeyde Halil kardeşimiz de Ankara'dan geldi ama aslı kendisi Çorumlu.
Evet.
Değil mi?
Ellerin, kibar beylerin, nasıl methedeyim seni alaca. Misafirperverdir tatlı dillerin, nasıl methedeyim seni alaca. Boncuklu yazmayı atmış başına, kısmetini arayan düşer peşine. Henüz girmiş on beş yirmi yaşına, düğünlerin güzel olur alaca. Gerdanında beşi birlik sayılmaz, hangi köyden idi varıp sorulmaz. Aslı mı Leyla mı Gazim, aslı bulunmaz, güzellerin ceylan gibi alacağım.
Ağzınıza sağlık. Alkışlayalım ozanımızı.